Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi iki model Volkswagen Golf sekiz arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımıza orijinal ön arka park sensörünü uyguladık ve bunun yanında aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için yan camlar LLumar A T R on beş, ön camımız LLumar A T R elli olmak üzere LLumar cam filmiyle aracımızı koruma altına aldık arkadaşlar. Tabii ki bunun yanında Piano Black yan direklerimizle Stek Dyno Light ile koruma altına aldık. Öncelikli olarak park sensörümüzü gösteriyorum. Gözlere göster Tolga. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kullandığımız ürünler birebir orijinal ve fabrikasyon standartlarda montaj yapıyoruz. Arka park sensörü gözlerimizle görüyorsunuz. Daha önce bunun montaj videosunu da çektim. YouTube kanalımızda montaj videosu, videomuz da mevcut. Aracımızı geri vitese taktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda park sensörümüz devrede ve dinamik çizgilerimiz de devrede. Aynı şekilde öne yanaşalım bakın. Gördüğünüz gibi park sensörümüzü orijinal bir şekilde montaj yaptık arkadaşlar. Ön camımıza LLumar A T R elli kullandık. Normalde LLumar Air seksen yapıyoruz. Müşterimizin isteği üzerine LLumar A T R elli kullandık ön camımızda. Yan camlarımız A T R on beş arkadaşlar. Ön camımız LLumar A T R elli Golf sekiz aracımızı gördüğünüz gibi müşterimize teslim edeceğiz. Orijinal garanti belgelerimizi yazdık. Arkadaşlar siz de bu ürünleri fabrikasyon standartlarda uygulatmak istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.